Alanı yerinde görünce projenin ihtişamını, büyüklüğünü daha iyi anlıyoruz. Gerçekten Bursa'nın da ihtiyaç duyduğu Osmangazi Meydanı'na e, inşallah en kısa sürede kavuşmuş olacağız. Ben Osmangazi Belediye Başkanı Sayın Mustafa Dündar'ı ve ekibini kutluyorum.
Gerek otopark açısından, e, gerek sosyal donatısı açısından bölgeyi rahatlatacak bir proje. İnsanlar e, burada toplanıp buradan e, Bursa'nın dört bir tarafına ulaşım imkanı sağlayacaklar otopark ihtiyaçlarını karşıladıktan sonra. E, bu proje için Osmangazi Belediye Başkanımıza ve değerli ekibine çok teşekkür ediyoruz.
Bu bölge Bursa'nın kalbi, merkezi, e, hayatın e, aktığı yer. Bursa'nın bu merkezinin çok e, temerküz ettiği bir nokta olarak iki bin araçlık otoparkıyla son derece önemli bir vizyon proje. Bu meydan vesilesiyle de başkanımıza teşekkür etmek istiyorum.
Bursa'ya yakışacak, Osman Gazi'mize yakışacak güzel bir halde inşallah vatandaşlarımızın yedi yirmi dört vakit geçirebileceği hizmetlerinden bir tanesi olacak.
üç aylık pandemi sürecinden sonra devam eden inşaat çalışmaları ve daha önce başlatmış olduğumuz inşaatı ziyaret, inceleme turları da yeniden başlamış oldu. Geçtiğimiz hafta Bakanımız Sayın Hakan Çavuşoğlu, Valimiz ve bugün de milletvekillerimiz burada. Bu vesileyle yapılan çalışmayı yerinde izleyerek onların da bilgilenmesini sağlamış olduk.
Bu tip eserler, bu tip projeler gerçekten sadece Bursa'nın sosyal ve kültürel hayatına değil, ekonomisine de ciddi katkılar koyacak projeler. Bu anlamda ben başkanıma böylesine güzel ve büyük bir projeyi başlatmış olmasından, hayata geçirmiş olmasından dolayı kentimiz adına teşekkür ediyorum.
B T S O Başkanımız Sayın İbrahim Burkay ve heyeti bugün burada bizleri ziyaret ettiler, şantiye ziyaret ettiler. Onlar da bu süreçte fabrikaların çalışmasını kesmediler. Onlar da ekonomi çarklarını döndürdüler. Bu da hem pandemiyle, virüsle mücadelede önemli bir adım, hem ekonominin yürümesi adına önemli bir adım. Osmangazi Belediyesi tarihi mirasa sahip çıkıyor.
Doğan Bey Kentsel Dönüşüm Projesi'nde ticaret borsasına ait olan beş tane S M Ö yapıyı inşa ettik. Şu anda borsa bunları kendi ihtiyaçları için kullanıyor. Şu anda yeni bir birimin daha inşaatına başladık. Burası da beş yüz metrekare alan üzerine borsanın kullanacağı bir merkez toplantı salonu olacak. Osmangazi Belediye'miz bu bölgedeki tarihi dokunun bugüne ve geleceğe aktarılması noktasında güzel, özel bir çalışması ile buradaki o tarihi dokuyu yeniden ayağa kaldıracağız.